Merhabalar arkadaşlar. Ben Fen Bilgisi Öğretmeni Nurcan Hoca. Bugün sizlerle birlikte bu videomuzda altıncı sınıfın beşinci ünitesi olan ses ve özellikleri konusunu işleyeceğiz. Neler öğreneceğiz? Konu başlıklarına bakalım. Ses nedir? Sesin yayılması nasıl oluyor? Hangi ortamlarda oluyor? Ses kaynakları nelerdir? Sesin farklı ortamlarda farklı duyulmasının sebebi nelerdir? Sesin süratini göreceğiz. Sonra da sesin madde ile etkileşimi. Ses madde ile karşılaşınca neler oluyor? Bunlara bakacağız. Evet, birincisi ses nedir? Bakalım. Maddelerin titreşim hareketi yapması sonucu açığa çıkan enerjiye ben ne diyeceğim? Ses diyeceğim. Şimdi burada dikkat edilmesi gereken iki ayrıntı var. Birincisi ses titreşim hareketleri sonucu oluşuyor. İkincisi ses bir enerjidir, bir madde değildir. Ee, peki biz sesi nereden duyuyoruz? Ses üretebilen kaynaklara ne diyoruz? Ses kaynakları diyoruz. Yani sesi kaynaklardan duyuyoruz, ses kaynaklarından. İki türlü ses kaynağı var. Doğal ses kaynakları, bir de yapay ses kaynakları. Doğal ses kaynakları adı üzerinde doğal olan, mesela insan sesi, işte gök gürültüsü, şimşek sesi, rüzgar sesi, yağmur sesi, bunlar birer doğal ses kaynaklarıdır. Bir de yapay ses kaynakları var. Bunlar da mesela motordan gelen ses, herhangi bir makineden gelen ses veya herhangi bir müzik aletinden gelen ses e, yapay ses kaynaklarıdır. Yani bizim kendimizin çıkardığı, kendi e, insan eliyle çıkardığı ses kaynaklarıdır. Ee, diğer özellik, seslerin diğer özelliklerine baktığımızda sesler ne hareketi sonucu oluşur dedik. Burası önemli dedik. Titreşim hareketi sonucu oluşurlar. Ve ses, e, mesela ben durgun bir suya bir tane taş attım. Ve taşı attığım kısımda dalgaların ne halinde e, her yöne doğru ve o e, attığım taşın oluşturduğu dalgayı da e, her yöne yayıldığını anlıyoruz, doğru mu? O zaman ne diyeceğim? Ses her yönde ve dalgalar halinde yayılır diyeceğim. Dediğim gibi durgun suya atılan bir taşa benzetebiliriz bunu. Sesin yayılabilmesi için mutlaka, burası da çok önemli, maddesel ortamın olması lazım.
Maddesel ortamının olması lazım. Ne demek maddesel ortam? Yani taneciklerinin olması lazım ki bu tanecikler birbirine çarparak titreşim hareketi yaparak bir enerjiyi oluştursun. Şimdi şurada bir deneyim var. Havası boşaltılmış bir tane kutuya ya da odaya bir çalar saat koyuyorum. Bir de normal havalı bir ortama, havası olan bir ortama çalar saat koyuyorum. Ve baktığımda ikisini de çalar saatin çaldığını görüyorum. Şuradaki sesi duyabiliyorum. Ama havası alınmış cam fanustaki çalar saati görüyorum çaldığını ama duyamıyorum. Demek ki şunu anlıyorum ben. Şimdi sesin yayılabilmesi için mutlaka maddesel ortama ihtiyacım vardı ya. E burada bir maddesel ortam yok. Boşluk, uzay gibi düşünün. Demek ki diyorum ki ses boşlukta, çünkü burada bir ortam olmadığı için yayılmaz diyorum. Burası önemli. Diğer bir özelliğe geldim. Ses taneciklerle yayıldığı için farklı maddelerle etkileştiğinde sesin iletim hızı da farklı olur. Şimdi katıların, sıvıların, gazların bir taneciklerini hatırlayalım. Katıların tanecikleri birbirine çok yakındı. Boşluk yok denecek kadar azdı. Sıvıların katılara göre birazcık daha boşluğu vardı. Gazların ise en hızlı olan, serbest hareket edebilen, boşlukları en fazla olandı. Şimdi ses maddesel ortamda titreşim hareketiyle yayılıyorsa, şimdi buradaki bütün ortamlarda yayılır. Evet, bütün hepsi de maddesel ortam. Katı, sıvı, gaz fark etmez. Maddesel ortam. Ama hızı neden farklı oluyor? Şimdi katıya e, enerji verdiğimde, yani ses enerjisi verdiğimde burada titreşim hareketi yapması daha kolay olmaz mı? Neden? Çünkü tanecikler birbirine çok yakın. Burada birazcık daha uzak, burada da çok zor olur değil mi? Tanecikler arasındaki uzaklık çok büyük olduğu için, mesafe çok fazla olduğu için. E, o zaman en hızlı nerede ilerlemiş olacak? Katıda ilerlemiş olacak. Hızlarının büyüklüklerini yazalım. Katıda, sonra sıvıda, sonra gazda. Çünkü katının tanecikler arasındaki mesafe çok sık olduğu için daha hızlı iletilir diyorum. Katı, sıvı, gazda yayılımını görüyorum. Örneklerde mesela yan sınıfın sesi, yanda duvar var değil mi? Yan sınıflar aramızda. E, duvar katı. E, demek ki oradan ses gelebiliyorsa katıda iletildiğini anlıyorum. Veya tren raylarına kulağımızı koyduğumuzda, normalde havada duymuyoruz onun geldiğini ama kulağımızı koyduğumuzda katı olduğu için raylar ondan duyuyorum. E demek ki katılarda ses iletimi var diyorum.
Sıvılara bakalım. Su içinde yunus ve balinaların sesini duyabiliriz. Veya gemilerde sonor cihazı, yine uzaktan anlayabilmek için yankı sistemiyle yapılmış, göreceğiz bunu. Bu da sıvılarda sesin iletildiğini anlıyorum. Veya sokaktan bir gürültü geliyor. Sokaktan işte bir çocuğun sesi geliyor. Veya havadan yıldırım, şimşek olaylarında e, şimşek sesi geliyor. Gök gürültüsünün sesi geliyor. Buradan da ne anlıyorum ben? Demek ki gazlarda da iletiliyormuş anlıyorum. Yani bütün ortamlarda iletiliyor. Örneklerde gördüğümüz gibi. Peki ben sesi neden farklı duyuyorum? Bir ses kaynağında sesi neden farklı duyuyorum? Veya e, atıyorum kalemi suda vurduğumda ya da havada vurduğumda iki kalemi ya da bardağa vurduğumda neden farklı duyuyorum? İki sebebi vardır arkadaşlar. Birincisi farklı çıkan ses. Bakalım farklı cisimlerin çıkardıkları sesler de farklı olur. Mesela müzik aletlerini düşünün. Hepsi aynı sesi çıkarmıyor. Trompet farklı ses çıkartıyor. Davul farklı ses çıkartıyor. Neden? Çünkü bunlar farklı cisim. Veya bir bardağı alın. Bu bardağa bir demir kaşığı vurun. Bir de tahta kaşığı vurun. İkisi de aynı sesi mi çıkartır? Hayır. Bunlar farklı cins madde olduğu için yine farklı sesleri çıkartırlar. Yani toparlayacak olursak farklı çıkmasının sebebi farklı malzeme olmasıdır. Bir diğer özelliğim, niye farklı duyuyorum ben? E çünkü farklı ortamlardan çıkan sestir bunlar. Aynı ses farklı ortamlarda farklı duyuyor. Örneğin kalemi sıraya vurduğumda, mesela kulağımı sıraya dayadığımda, kalemi vurduğumda oradaki ses farklıdır. E, kulağımı dayamadan yine sıraya vurduğumda havadan duyduğum ses farklıdır. Çünkü farklı ortamlardan sesi algılıyorum. O zaman farklı duymamın sebebi neymiş? Burada farklı ortammış. Veya az önce söyledim, taş parça, iki tane taş parçasını alın. Bir havada birbirine tokuşturun. Bir de suyun altında birbirine vurun. İkisinden de farklı ortam olduğu için farklı sesin çıktığını anlarsınız. Veya e, plastik, tahta ya da betondan olan bir zemine zıpladığımda hepsinde de farklı farklı sesler, yürüdüğümde bile hepsinde farklı sesler çıkardığımı duyuyorum. Niye? Ortamlar farklı çünkü diyorum. Evet, geldim sesin süratine. Sürat neydi? Bundan önceki ünitede görmüştük. Birim zamanda alınan yol idi.
E, sesin de bir sürati var. E, enerji olduğu için. Şimdi maddesel ortamda yayılır dedik. Evet. Katı, sıvı, gaz ve boşluktaki hızlarına bakalım o zaman. Yani süratlerine bakalım. Ne demiştik? Bunu söyledik zaten. Katıda tanecikler birbirine çok yakın olduğu için çok süratli dedik. Boşlukta da maddesel ortam olmadığı için hiç sürati yok dedik. O zaman ben bunları sıralarsam katıda sürati en büyüktür, sonra sıvıdadır, sonra gazdadır. Boşlukta sürati var mıdır? Yoktur. Yani tanecikler ne kadar yakınsa birbirine sesin sürati o kadar hızlı yayılır diyeceğiz. Şimdi burada önemli üç tane notum var. Birincisi, sesin süratiyle ışığın süratini karşılaştırmışız. Bunu en güzel şu örnekten e, anlayabilirim. Mesela yağmurlu bir havada ilk önce ışığı mı görürsünüz yoksa ilk önce gök gürültüsünü mü duyarsınız? İlk önce ışığı, sonra da gök gürültüsünü duyarım. Doğru mu? O zaman buradan ben neyi anlıyorum? Işığın sürati ilk önce ışık geldiği için bana sesin süratinden fazladır. Yani sesin süratini üç yüz kırk metre bölü saniyedir. Işığın sürati de bakın kat be kat fazladır. üç yüz bin kilometre bölü saniyedir. O zaman ne diyeceğim? Işığın sürati sesin süratinden fazladır diyeceğim. Bu birinci notumda. İkinci önemli kısım, televizyonun sesini açtığımızda sesin yayılma hızı değişmiyor. Burası önemli. Sadece ses dalgasının enerjisi artıyor. Daha fazla enerji geliyor yani. Yoksa yayılma hızı değişmiyor. Çünkü neden? Ne kaynağım farklı ne de yayıldığı ortam farklı. E, sadece enerjisi artıyor ses dalgasının. Diğer bir özelliğim, sesin sürati aşılabilir. Jet uçakları sesin süratini açı aşabilir. Buna ne diyeceğim ben? Süpersonik hız diyeceğim. Bunu da yorum sorularınızda karşınıza çıkabilir. Jet uçaklarına örnek verebiliriz. Sesin süratini nasıl buluyorum peki? Bundan önceki ünitede sürat konusunu gördüğünüz için sesin sürati hesaplaması gelebilir. Bir hatırlayalım. Ne demiştik? Birim zamanda alınan yol demiştik. O zaman sürat eşittir alınan yol, x ile gösteriyordum, bölü geçen, o yolu ne kadar sürede geçtiyse geçen zaman t ile gösteriyordum. Yani sürat eşittir yol bölü zaman. Bunu da hatırlamış olalım.
Peki sesin yayılma sürati nelere bağlıdır? Ona bakacağız şimdi. Birincisi, ortamın yoğunluğu arttıkça sesin sürati artar. Yani bir ortam ne kadar yoğunsa tanecik o kadar çok fazla vardır. Öyle düşünün. E o zaman süratin yayılma hızı, titreşim hareketi daha fazla olacağı için yayılma hızı daha fazla olur. Örnek olarak burada karbondioksit gazı var, alkol sıvısı var, demir var. Hangisinin yoğunluğu en fazladır? Demirin, değil mi? Sıcaklıklarını aynı verdim. Karşılaştırabilmem için önemli bu. E demirin yoğunluğu fazla. Bakın sürati de daha fazla. üç bin beş yüz altmış metre bölü saniye çıkmış. Gazın yoğunluğu, karbondioksit gazının yoğunluğu en az. Bakın zaten sürati de en az çıkmış. O zaman sürat artmasının sebebi yoğunluk arttıkçaymış. Yani yoğunluk arttıkça süratimiz artarmış. İkinci bir özellik de eğer ben ortamın sıcaklığını arttırırsam süratim ne olur? Artar. Örnek veriyorum, aynı ortam havada. Bir sıfır derecede sesin süratine bakın. üç yüz otuz iki metre bölü saniye. Bir de yirmi derecede üç yüz kırk dört metre bölü saniye. E bakın sıcaklık arttıkça sürat ne oldu? Arttı. Veya su ortamında bir sıfır derecede bir de yüz derecede bakın sürati artmış. Demek ki aynı ortamda sıcaklık arttıkça sürat artar. Yani bu iki şeye, özelliğe bağlıdır diyorum. Yine burası önemli. Ee, ilk başta tanımını yaparken ne dedik? Ses dedik, bir enerjidir dedik. Peki ben bunu nasıl kanıtlayacağım? Bir sürü örnek var. Ses başka enerjilere dönüştürülebiliyor. Elektrik enerjisine dönüştürülebiliyor. Hareket, kinetik enerjiye dönüştürülebiliyor. Örnek veriyorum. Ses bombaları veya e, mesela ses bombası atıldığında veya çok hızlı bir jet uçağı, e, bir uçak e, camın çok yakınından geçtiğinde bu camı kırabilir arkadaşlar. Demek ki sesin ben hareket enerjisine dönüştüğünü buradan ispatlayabilirim. Veya opera sanatçısı çok tiz bir ses çıkardığında yakınındaki bir bardağı kırabilir. Bu da bir enerji olduğunu kanıtlıyor. Veya dağlardaki ufak bir sesten bir enerji olduğu için büyük bir çığ oluşumu olabilir. Yine enerji olduğunu buradan anlıyorum. Veya hoparlörün yanına bir tane mum koyun, yanan bir mum. Hoparlörü şiddetli açtığımızda bu mumun titrediğini görüyorum. E demek ki o enerji buraya yayılıyor diyorum. Mikrofondaki ses enerjisi elektrik enerjisine dönüşerek çalışıyor. Yine farklı bir enerji türü karşıma çıkıyor. Veya böbrek taşlarının kırılmasında yine ses dalgaları gönderilerek e, burada da bir enerji olduğunu anlıyorum. Yani tıpta da kullanılıyor.
Geldim diğer başlığıma. Ses madde ile etkileşimi. Ses madde ile nasıl etkileşir? Şimdi ses herhangi bir maddeye çarptığında o madde sesi yansıtabilir. O madde sesi soğurabilir. Bunların örneklerini göreceğim birazdan. Yani emebilir veya o madde sesi iletebilir, geçirebilir yani. Ya da iletebilir diyeceğim. Şimdi bunlara tek tek bakalım örneklerine. Birincisi sesin yansıması. Yansımayı gördük zaten. Ses bir engele çarptığında geldiği ortama geri dönüyorsa, bu ışıkta da görmüştük hatırlıyorsanız. Geldiği ortama, şurada düz bir ayna gibi bir cisim varsa geldiği ortama ışık geri dönüyordu. Işık da bir enerjiydi hatırlayın. Ses de aynı şekilde. Mesela şurada hoparlörde, şurada bir engel var. Hoparlörden ses çıktı. Geldiği ortama geri dönüyor. Dalgalar halinde, bakın dikkat edin. Ben buna ne diyeceğim? Yansıma diyeceğim. Düz yüzeylerde aynı yönde şu benim çizdiğim gibi yansırken pürüzlü yüzeylerde farklı yönlere yansıyabilir pürüzlü olduğu için. Peki yankı ne demektir? Benzer kavramlar. Ses bir engele çarptıktan sonra duyulmasına. Mesela bu ses engele çarptı, şu gelen mavi dalgaları duyuyorsam bu yankıdır. Ve burası önemli. Çıkar yorum sorularında. Yankıyı, yani şu mavi ses dalgasını benim duyabilmem için kaynak ile engel arasında en az on yedi metre olsun ki yankı tekrar bana gelsin diyorum. Nerede kullanıyorum e, yansımada kullandığım araçlar veya nerede, hangi ortamlarda kullanıyorum? Mesela derinliği ölçmede yarayan sonar cihazları, bu gemilerin vesairede oluyor. Veya deprem faylarını yine yankıdan, yansımadan anlayabiliyorum. Maden yataklarının tespitinde kullanılan araç yine sesin yansımasından yararlanılıyor. Veya tıpta kullanılan ultrason, bu böbrek e, kırma, işte böbrek taşını kırma az önce söylediğim yine yansımadan yararlanılıyor. E, bir de yarasalarda görme yetenekleri biliyorsunuz onların çok gelişmiş değil. Peki nasıl e, avcısını veya avını hissedebiliyor? Yine ses göndererek yankıması, yansımasına yani yankımasına bakarak da anlayabiliyor. Mesela e, banyoda e, şarkı söylediğimizde veya banyoda konuştuğumuzda yankıyı duyabiliriz ama salonda duyamayız. Peki bunun sebebi nedir? İkinci olan özelliğimden dolayıdır bu da sesin soğurulması. Sesin soğurulma ne demek arkadaşlar? Sesin madde tarafından yutulmasına, yani emilmesine diyorum. Ses, madde sesi yutuyor. Peki ne gibi ortam olması lazım sesi yutabilmesi için?
Pürüzlü ortam olması lazım. Gözenekli ya da yumuşak yüzeylerde daha çok soğuruyor. Mesela kar yumuşaktır değil mi? Gözeneklidir. Kar yağdığında dikkat ederseniz etraf birazcık sessizleşiyor. Niye? Çünkü kar sesi soğuruyor. Veya yol kenarlarında e, duran ağaçlar, mobilya, evimizdeki mobilya, perde, halı, bunların hepsi sesi ne yapıyordur? Soğuruyordur. Az önce verdiğim örnekte salon, banyo örneğinde salonda mobilya var, perde var, halı var. Sesi daha çok soğurduğu için burada yankı yapmıyor. Ama banyo daha boş, pürüzsüz yüzeyler daha fazla olduğu için ne yapıyor sesi? Yankı yapıyor, soğurmuyor değil mi şuna göre? Araçların egzozlarını susturmak için susturucular soğurma yöntemiyle yine yapılmıştır. Veya çok yüksek gürültülü işlerde çalışanlara kulaklık verirler. Neden? O kulaklık sesi soğursun diye. Evet, ışık madde, pardon ses madde ile etkileştiğinde bir de iletiyor demiştik. İletme ne demek? Sesin farklı ortamlarda farklı yayılması. Mesela yan sınıfımızda bir öğrenci konuştuğunda bu iletiyor, ne yapıyor? Bana getiriyor sesi gibi. Peki ses yalıtımı ne demektir? Soğurmayla yine alakalıdır. Ee, sesin bir ortamdan diğerine geçişini engellemektir. Bunun için ne kullanıyorum? Yine bundan bir önceki ünitede gördük. Köpük kullanıyorum. Değil mi? Daha çok gözenekli yumuşak yüzeyler olsun dedik. Çift cam veya cam yünü sesin yalıtımını sağlayan malzemelerdir diyorum. Akustik ne demek? Yorum sorularında yine karşınıza çıkar. Sesin oluşmasını, yayılmasını, duyulmasını gibi özelliklerini inceler akustik. Mesela tarihi camiler, tiyatro ve sinema salonları, amfiler, ses stüdyosu, stadyum gibi yerler akustik özelliği dikkate alınarak yapılan yerlerdir diyorum. Evet, bununla ilgili lütfen e, soru çözelim, iyice pekişsin. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. İyi çalışmalar diliyorum. Kendinize iyi bakın.